Merhaba sevgili öğrenciler, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle altıncı sınıftaki öğrencilerimiz için ikinci dönem İngilizce ikinci yazılı soru örneklerini öğreneceğiz sizlerle. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüzle başlayalım. Write the prepositions on, between, in front of, near, in, next to, behind, under. Uygun edatları yerleştiriniz diyor bu bölümümüzde. Hemen öncelikle resimlerimize bakıp aşağıdaki boşluklara uygun edatları yerleştirelim. The cat is blah blah the door. Resmimize baktığımız zaman kedi kapının neresinde duruyor sevgili öğrenciler? Önünde duruyor değil mi? Yukarıdaki prepositionlara göre önünde ifademiz hangisiydi? Tabii ki de in front of. Öyleyse ne diyeceğiz? The cat is in front of the door. Hemen ikinci bölümümüze bakalım. The cat is blah blah the books. Kedi kitapların neresinde kalıyor? Arkasında. Yukarıdaki prepositionlarımıza baktığımız zaman ne diyeceğiz? The cat is behind the books. Üçüncü egzersizimize bakıyoruz. The cat is blah blah the dog. Kedi köpeğin neresinde kalıyor? Yanında kalıyor değil mi? Yukarıdaki prepositionlarımıza bakıyoruz ve ne diyoruz? The cat is next to the dog. Dördüncü egzersizimize bakalım. The cat is blah blah the laptop keyboard. Kedi laptop klavyesinin neresinde? Üstünde. Öyleyse ne diyeceğiz? The cat is on the laptop keyboard. Son olarak beşinci resmimize bakalım. The cat is blah blah the book. Kedi kitabın neresinde kalıyor resme göre? Altında kalıyor. Öyleyse buna da the cat is under the book diyeceğiz. Bir diğer bölümümüzle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde sizler için kısa bir tekst hazırladım. Bu tekste göre aşağıdaki sorulara hep beraber cevap verelim. Ne diyor? Answer the question. Sorulara cevap verin. Hello, I am Merve. I was born on thirtieth of May nineteen ninety-one. I am a teacher. I was at school yesterday, but I am not work today. This is my sister Cemre. She was born in Istanbul in two thousand two. She is a student. This is my brother Yiğit. He was born third March nineteen ninety-five. He's a doctor. He was in Izmir in July, but he isn't in Istanbul now. Şimdi aşağıdaki sorularımıza yukarıdaki kısa parçamıza göre cevap verelim. Ne diyor ilk sorumuz? When was Merve born? Yukarıdaki parçamıza baktığımız zaman ilk cümlede zaten Merve kendini tanıtıyor. Öyleyse ne diyeceğiz birinci sorumuza? Merve was born on thirtieth of May nineteen ninety-one.
İkinci örneğimize bakalım. Where was Cemre born? Yukarıdaki parçamıza baktığımız zaman zaten Cemre kız kardeşini tanıtmıştı. Öyleyse buna ne diyeceğiz? Cemre was born in Istanbul in two thousand two. Üçüncü egzersizimize bakalım. Where was Yiğit in July? Yukarıdaki tekstimize baktığımız zaman Merve erkek kardeşi Yiğit'ten bahsetmişti. Öyleyse bu sorumuza ne diyeceğiz? He was in İzmir. Son olarak dördüncü egzersizimize bakalım. What does Yiğit do? Yiğit'ten yine bahsediyor. Buradaki sorumuza da yine tekstten çıkarıp yerleştirelim bakalım. He is a doctor. He is in Istanbul.
Bir diğer bölümümüzle devam ediyoruz.
What did they do on holiday? Write sentences about the pictures. Onlar tatilde ne yaptılar? Resimlere bakarak cümleler yazmamızı istiyor bizden öğretmenimiz. Hemen bakıyoruz ilk örneğimizdeki resme. Burada bir aile ne yapmaya gitmiş? Kartopu oynamaya gitmiş değil mi sevgili öğrenciler? Ne yaptılar dediği için geçmiş zamandan bahsedeceğiz ve cümlelerimizi kurarken geçmiş zaman kurallarına dikkat ederek yazacağız. Öyleyse ilk resmimize ne diyelim? They went play snowball on holiday. İkinci resmimize bakıyoruz. Buradaki ailemiz de doğa yürüyüşüne çıkmış, bir yürüyüşe çıkmış. Öyleyse buna ne diyeceğiz? They went trekking on holiday. Son olarak üçüncü resmimize bakalım ve bunu da yine simple present tense kurallarına uygun bir şekilde yazalım. Bu resimdeki ailemiz de pikniğe gitmiş. Öyleyse bu resmimizin altına da They went picnic on holiday diyebiliriz. Bir diğer bölümümüzle devam ediyoruz. Put the verb into the right tense, present continuous or past simple. Fiili doğru zamana göre yerleştirin. Hangi zamanlar olacak bunlar? Present continuous ve past tense'e göre. Hadi hep beraber doğru zamanları doğru cümlelere yerleştirelim. İlk egzersizimize bakalım. We blah blah our bicycles yesterday. Parantez içerisinde bize ride kelimemiz verilmiş. Sevgili öğrenciler, burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey cümle içerisindeki anahtar kelimeleri bulmak. Ben bu ilk egzersizdeki cümleye baktığım zaman yesterday'i anahtar cümle olarak görüyorum. Neden? Çünkü yesterday bize geçmiş zamanı ifade ediyor. Yani bu cümlemizi biz past tense'e göre kuracağız. Peki parantez içerisinde ride verilmiş demiştik değil mi? Ride kelimemiz irregular verbs yani düzensiz fiil grubuna girer. Hemen aklımıza ride'ın ikinci halini getirelim ve yerine yerleştirelim. Ne diyeceğiz bu cümlemize? We rode our bicycles yesterday. Gördüğünüz gibi sadece tek bir anahtar kelimeden cümleyi doğru zamana göre yapabiliyoruz.
İkinci egzersizimize bakalım. My sister blah blah now. Parantez içerisinde bize sleep kelimemiz verilmiş. İkinci egzersizde de anahtar kelimemiz now. Sizlere daha öncesinden now kelimemizi gördüğümüz zaman şimdiki zaman yani present continuous zamana gitmemiz gerektiğini daha önceki videolarımızda söylemiştim zaten. Parantez içerisinde bize sleep kelimemiz verilmiş. Hadi öyleyse onu present continuous kurallarına göre yerleştirelim. Ne diyeceğiz? My sister is sleeping now. Üçüncü örneğimize bakıyoruz. I blah blah at the moment. Parantez içerisinde work kelimemiz var. At the moment da now gibi bizi direkt present continuous tense'e götürüyor sevgili öğrenciler. Öyleyse hemen bu cümlemizi de yazalım. I am working at the moment. Dördüncü egzersizimize bakalım. We blah blah abroad last summer. Parantez içerisinde bize go fiilimiz verilmiş. Burada da yine anahtar kelimemiz last summer. Geçen yaz demek. Geçen yaz dediğimiz için zaten bizi direkt geçmiş zamana yani past tense'e götürüyor. Go fiilimiz de yine irregular verbs bölümüne girdiği için ikinci halini yerleştirelim bakalım. We went abroad last summer. Beşinci örneğimizle devam edelim. He blah blah in the park last day. Yine burada last day yani geçen gün, yine geçmiş zamana gideceğiz. Parantez içerisinde de run kelimemizi görüyoruz. Run yine düzensiz bir fiildi. Onun da ikinci halini yazacağız. He ran in the park last day. Bu arada sizlerin de bildiği gibi run'ın ikinci hali de run'dı. Altıncı egzersizimizle devam ediyoruz. Listen, Mary blah blah a nice song. Yine bu örneğimizde de anahtar kelimemiz listen. Konuşma anında gerçekleşen bir örneğimiz var burada. Konuşma anında olduğu için bizi present continuous tense'e götürüyor bu cümle. Peki buna ne diyeceğiz? Listen, Mary is singing a nice song. Yedinci örneğimize bakıyoruz. Look, Peter blah blah his bicycle. Burada da yine anahtar kelimemiz look, bak demek. Konuşma anında gerçekleşiyor ve present continuous tense grubuna giriyor. Hemen cümlemize yerleştirelim. Look, Peter is riding his bicycle. Ve son olarak sekizinci örneğimize bakıyoruz. I blah blah a composition right now. Bu örneğimizde de now kelimemiz bizi yine present continuous tense'e götürüyor. Hemen bu boşluğumuzu da dolduralım. I am writing a composition right now. Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzun sonuna geldik. Sınavlarınızda sizlere başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.